Arkadaşlar, bugün sizlerle Fishing Clash diye bir oyun oynayacağız. Nasıl okunduğunu ben de bilmiyorum. Yorumlara yazın isterseniz. Yani benim için bir bilgi olur. En azından. Hayır. Almayacağım hiçbir şey. Güzel bir oyun olmasa da yani bence değil güzel. Ama sizler için çekiyorum sonuçta. Koyun balığı. Çürümüş gitmiş ya bu. Ne koyunu? Bu leş bildiğin. <laughs> Daha fazla böyle içerik olmasını istiyorsanız bir videoya bir 100 like gelir. Fazla beklemiyorum sizden. Çünkü kanalım pek iyi değil. Hayır, ip koptu ya. Neyse. Bir şey olmaz. Max combo. Ya hocam o X ile yazılır. Niye öyle yazdınız? Şerit balığı.
Başka böyle içerikler gelmesini isterseniz, içerikler işte böyle videolar gelmesini isterseniz videoya like atın demiştim zaten. Böyle içerikler gelmesini isterseniz kanala abone olun. Söyleyemiyorum. Dilim yok oldu. Mavi trakun. Nasıl bir şey ya? Aa. Oltayı salla. Güzel balık gelsin. Lütfen. Muhteşem. Ve vatoz derken açık burunlu keler balığı. Biz buna kısaca vatoz diyelim. Çünkü bu vatoz. İpik çıktı. Oy. Hocam orada öyle oturup durmasana. Bize şirak ol. Burnu tavana vurmuş. Nasıl bir şey ya? Yunus balığı. Yunus böyle olmaz ki. Mistik. Mitik yazmışlar. Hadi. Oo, köpek balığı. Esmer pürüzsüz köpek balığı. Güzel. Köpek balığı tuttuk. Nadir. Nadir yazmışlar ama. Mağdur gibi. <laughs> Yani garip bir benzetme oldu ama şerit balığı. Altın yüz yani 1945. Fakir fakir. <laughs> Yani pek paramız yok. Oo. Kara levrek. Güzel. %100 max combo. O X ile yazılır. Bilsin. Kırmızı orfoz. Güzel. Nadir. Nadir yine. Dakika 1. Al. Al. X ile yazılacağını söylüyoruz. Hala K ve S kullanıyorlar. Mahkum balığı. Hadi. Tebrikler. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Namaste, namaste. Yaygın. Noobuz, noob. Bra bra dedi. Suda kaldı balığımız. Suda kaldı yemimiz. Ne yapacağız? Zaten fakiriz. Saçma oldu bu şarkı. İsmini hak ediyor. Niye şarkıda takılı kaldım? Neyse boş ver. Şarkı söylemeyeceğim. Evet arkadaşlar. Güzel bir şarkım. Yorumlara yazın. Oo, tekne. Biz de tekne alalım ya bugün. Güzel. Okul müdür balığı. Ne alaka ya? Müdür gibi durmuyor hiç ama.
Müdür dediğin iri olur. Adam olur müdür dediğin. Adam olur adam. Oo. Mavi trakon. Abi oturmasana orada öyle. Abi de değil. Teyze. O okul müdürü balığı yine.